Sen internet kullanmıyorsun ki Emine abla.
Olsun, başlarım, müptelası olurum, sonra bırakırım. Yeter ki versinler bana o parayı.
Ay amma zorlandınız çocuklar yani bu kadar büyük bir para da mı etkilemedi sizi?
Meltem teyze haklı abicim ya. Süper para. Ben bırakıyorum.
Oğlum diyelim bıraktın. Kızlarla nasıl konuşacaksın?
İnternet şart mı oğlum ya? Yüz yüze konuşurum.
Kanka o zaman kızlar seni görür, görünce de kaçar.
Doğru ya. Ben internete yeniden başlıyorum.
Vallahi ben bırakırım.
Bırak hayatım. 1 milyonu kaptıktan sonra internete ben girerim. Sen de yanımda takılırsın. He?
Yok öyle uyarıklık. İnternete bir daha hiç girmeyeceksiniz, hiç.
Bir arkadaşa bakıp çıkmak da mı yok?
Yok.
Emre?
Ya anne, gerçek hayatta ulaşamadıklarıma internette ulaşıyorum. Araba alan olmadığı için bilgisayarda araba oyunu oynuyorum.
Havuç, 1 milyon lira veriyorlar. İstediğin kadar araba alırsın o parayla.
Ya ön kaputta oturup fotoğraf çektirip onu Face'e koyamadıktan sonra 1 milyonun ne anlamı var Emine abla?
Doğru. Biz internette hava atmak için istiyoruz arabayı. Yoksa ne yapalım?
Biz kesinlikle bırakırız babacığım. Yani o parayla hayalimizdeki pek çok şeyi gerçekleştiririz.
Sonradan pişman olacağım bir karar verme hayatım. Ben kazanırım o parayı. Acele etme.
Vallahi ben alırdım o parayı. Sonra Hüseyin'e derdim ki ömür boyu aylaklığı bırakırsan sana o parayı veririm derdim.
O zaman bırakalım oğlum ya. Mis gibi para.
Ben bırakmam oğlum. 2 milyon verseler belki düşünürüm.
Ya Haluk amca pazarlık payı var mı?
Meltem görüyorsun değil mi? İnterneti bırakmayı hayal bile edemiyorlar.
Peki Haluk'cum, ben sana bir soru sorayım.
Sor.
Sana 1 milyon lira verseler, bir daha televizyon seyretmeyeceksin deseler, ömür boyu.
Ana.
Evet, yani al sana 1 milyon lira ama bir daha hiç televizyon seyretmeyeceksin. Var mısın, yok musun?
Vay! Çok iyi soru ya.
Babam için çok zor soru bu.
Babamı fena köşeye kıstırdı.
Evet Haluk, cevabını bekliyorum.
Biz de merak ediyoruz baba. Bırakır mıydın televizyonu?
Ya şimdi televizyon başka tabii yani.
Nasıl başka? Televizyon da aynı internet gibi insanların hayatında yer tutan önemli bir şey.
Kızım, televizyon hayati bir şey. Yani televizyon olmasa evde mobilyaları bile yerleştiremezsin. Her şey televizyona göre dizayn edilmiş. Bak, bütün mobilyalar televizyona bakıyor.
Biz bir kere ilk başta eve girdiğimizde önce televizyonun yerini belirleriz. Ondan sonra mobilyaları yerleştiririz. Ondan sonra işte fiş nerede olacak, anten nerede olacak, mobilyalar nasıl konacak. Her şeyi televizyona göre ayarlarız. O yüzden televizyon önemli.
Ama biz cevabını tam olarak anlayamadık.
Cevap vermemek için oyalanıyorsunuz Haluk Bey.
Anne, babam hastalanmış. Televizyon damarlarına işlemiş.
Çok konuşma havuç kafa.
Nedenmiş baba? Sen bizim internetimiz hakkında atıp tutuyordun. Şimdi sen cevap ver.
Evet, televizyonu bırakmak hem daha kolay Haluk amca.
Tamam Haluk'cum, sıkma sen canını çünkü ben senin cevabını biliyorum. Sen televizyon değil ömür boyu bir hafta bile bırakamazsın.
<laughs> Bağımlı mıyım ben canım? İstediğim anda kapatırım, istediğim zaman açabilirim. Yani ben o kadar iradeliyim. Hiç aramam bile yani.
Gel iddiaya girelim.
Ne? 1 milyon lirasına mı?
Tabii canım, yani 1 milyon verecek halim yok. Ama mesela şöyle bir şey diyebilirim sana. Eğer bir hafta boyunca televizyon seyretmezsen bir daha senin televizyon seyretmene karışmayacağım. Hangi kanalı açtığına karışmayacağım. Dırdırlanmayacağım. Kumandanı saklamayacağım. Ne zaman istersen sana vereceğim ve senden istemeyeceğim.
Oo, bu 1 milyon liradan daha değerli. Bir dakika, doğru mu anladım? Eğer bir hafta boyunca televizyon seyretmezsem o kumanda hep bende olacak. İstediğim zaman bana getirip kumandayı vereceksiniz, öyle mi?
Evet.
Hızır gibi yetiştiririm ben. Siz merak etmeyin.
Kabul. Bir hafta televizyon orucu tutuyorum.
Allah kabul etsin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.